İmdi Süleyman Şah oğlu Ertuğrul, çıktığın bu gaza yolunda yeminini tazeleme vaktidir. Bu pusatındır. Pusatı adalet terazisinde tartıp hikmetin nefesiyle bileyesin. Pusatın mazluma umut ola, zalime korku sala. Bu sancağındır. Sancağının gölgesinde yetmiş iki millet huzur bula. Kıyamete dek göklerde dalgalanın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu yüce Kur'an'dır. Hakikati açıklayan, karanlığı aydınlatan, adaleti sağlayandır. Her daim rehberin ola. İndi söz senindir.
Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Allah'a, pusata, kitaba yemin olsun ki, güneşi bayrak, göğü çadır eyleyip, yitesiye mücadele edeceğim. Adaleti sağlayıp, zalime korku salacağım.
Çıktığım gaza yolundan dönersem yahut düşmandan aman dilersem, pusatım gök girsin, kızıl çıksın.
Allah bu kutlu yolculuğunda yar ve yardımcın olsun Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Sefer senin, zafer Allah'ın olsun.